Kendim bildim bileli yazıyorum ben sağa sola ufak ufak şeyler. Ama ben çok uzun süre bunları sadece kendime yazdım. Devlet memuru olduğum için başka kaygılar tabii işin içine giriyor. Çok sağa sola gönderemedim. Ama iki buçuk yıl kadar önce e, Ot dergisinde yazmaya başladım ilk önce. Ondan önce bir blogum vardı. O blogdaki yazıların bir kısmı, İthaki Yayınları onları topladı. Kitap çıktı. Sonra başka birkaç e, dergide daha yine yazmaya başladım. Böyle böyle kendiliğinden gelişti. Yani hep yazıyordum aslında belki ilkokuldan beri. Ama bunları böyle kamuya açma işi iki üç yıllık falan bir hikaye aşağı yukarı. Yani hani direkt şundan ilham alıyorum diyebileceğim çok bir şey yok. Hani kastettiğiniz anlamda ilhamla çalışmıyorum ben. Hani ama nelerden etkilenir dersen, küçük şeylerden, ayrıntılardan çok etkileniyorum. Yani özellikle bu son öykü kitabında hani hikayelerini anlattığım insanların biri e, lisede kaybettiğim bir öğrenciydi mesela. Bir tanesi çöplerden teneke kutu toplayan bir abimiz. Bir tanesi çok eskiden tanıdığım pavyonda çalışan bir ablaydı. Bunun gibi etrafında çok sık gördüğümüz ama hikayelerini genelde dinlemeye çok zahmet etmediğimiz insanların hikayeleri beni çok etkiliyor. O tanıklıklardan hareketle yazmaya çalışıyorum. Yani yaşadığım, tanık olduğum şeyler beni çok etkiliyor. Buna ilham denirse belki denebilir ama ben çok ilham gibi düşünmüyorum bunu. Etki gibi geliyor bana bu yani. Hani çok sevdiğim kitapları yazmış olmayı isterdim tabii. Ama hani tutunamayanlar ben yazsaydım çok övünürdüm herhalde onunla. Tehlikeli Oyunlar keza. Oğuz Atay'ı çok seviyorum çünkü. Ya Sait Faik'in öyle öyküleri var ki yani onların bir tanesini bile yazmış olmak için bir daha hiç yazmamayı isterdim gerekirse yani. Özellikle onlar çok etkiliyor beni. Şiirle benim ilişkim çok seviyesiz. Ee, bir şeyler yazacağım zaman, ki genelde gece yazıyorum artık günü kapatırken. Ee, bir şeyler yazmak istiyorsam ama e, yorgunsam, üşeniyorsam falan şiir yazıyorum. Daha derli toplu şeyler yazmak istediğim zaman öykü ortaya çıkıyor. Şiir okumayı çok seviyorum. Ama kendimi şair gibi falan hiç görmüyorum. Yani şiir benim için derdimi kestirmeden anlatma yolu. Bu yüzden hani büyük şairlere, iyi şiir yazan adamlara çok çok saygı duyuyorum, çok etkileniyorum ama o kafaya gelemedim ben. Hani ciddileşemiyorum şiir yazarken. Ya bir yerde kendim cıvıyorum, ya yazdığım şeyle aramda enteresan bir ilişki oluyor, gülüyoruz falan yani yazarken. O yüzden tabii öykü biraz daha ciddi alıp yazdığım bir iş.
Ya artistlik yapmanın alemi yok şimdi. Hani tabii zaman zaman şikayet ediyorum ama e, bu yola da kendim girdim ki. Hani bir taraftan aktif sosyal medyayı kullanacaksın. Bir taraftan kitapların çıkacak. E, bir taraftan imzalara çağıracaklar. E, kıramayacaksın, geleceksin. E, sonra da görünür olmaktan şikayet edeceksin. O lüzumsuz artistlik. Fakat e, zaman zaman öyle feveran ediyorum. Şey oluyor, e, geç şöhret galiba böyle bir şey. otuz yedi yıl insan gibi memurluk yaptım, iyiydi her şey. Böyle kırka doğru tanınır olunca bunun getirdiği yük bazen yoruyor. E, haliyle zaman zaman öf falan yapıyorum ama bu çok kalıcı bir off değil. Çünkü şey de kolay, kapatırsın bütün hesapları, gitmezsin imzaya falan. Eskişehir'de yaşıyorum zaten. Kendi dünyamla yine altı ayda eskiye döndürürüm her şeyi. Ama bu yola nihayetinde kendim girdim. Ee, zorlanıyorum. İnsanlarla iletişimde zaten zorlanıyorum. Ee, çünkü başka tür bir iletişime alıştım. Ben öğretmenim. Sınıfta gayet insanların pasif olduğu, benim aktif olduğum bir iş yapıyorum yirmi yıldır. Haliyle bu yeni durum e, biraz yoruyor. Bazen zorluyor beni ama bunu dediğim gibi öyle ciddi, aklı başında bir şikayet gibi düşünmemek lazım. Zaman zaman kendime sitem belki. Onun dışında e, çok bir problemim yok yani. Kitap tavsiyesi, e, tabii çok çok sevdiğim adamlar var ama e, mesela eskilerden ya Tanpınar'ı doğru düzgün okumak lazım. Hani insanlar belki belli dönem okuyor ama çok hakkını vermeden okuyor gibi geliyor bana. Tanpınar'ı böyle altını çize çize, özümseyerek okumak lazım. Çünkü çok güçlü bir yazar ve çok besleyici bir yazar Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar. Keza Oğuz Atay tabii artık insanların elinden düşmüyor ama onu da yine bence hakkını vererek okumak lazım. Yusuf Atılgan keza çok az yazmış olmasına rağmen o da yazmaya meyyalli insanları çok besleyecek bir adamdır. Günümüzden de işte Alper Canıgüz'ü, Murat Menteş'i, Tarık abi, Tarık Tufan'ı çok önemsiyorum. Yaptıkları işler zaten belki beni baştan çıkartıp dergide yazmama vesile oldu. Onlarla birlikte olacağım diye ben girdim bu işlere. Onları da önemsiyorum. Şiirde de e, Zarifoğlu'nun şiirini çok önemsiyorum. Cahit Zarifoğlu. Ee, yeni jenerasyondan da Alper Gencer, e, Sinem Sal, e, beni hakikaten büyüleyen şairler. Bunları tavsiye ederim herhalde. Bunları okusunlar yani.